Üzgünüm Melon. Senin de canını yakacağım biraz. Kötü abilerin yanında oldun. En kötü abin Apple'ın yanında oldun sen. Sen de bunu hak ettin. Ulan. Ulan. Elimiz bağlı durabilir miyiz lan biz? Şimdi senin işini bitireceğim. Sen git de abini çağır. Görüşeceğiz oğlum seninle, görüşeceğiz lan. Görüşeceğiz. Görüşüyoruz lan zaten. <laughs> Kardeşimle sen laf cambazlığı mı yaptın lan? Yaparım lan, sana ne, benim de kardeşim. Demek senin de kardeşin. Biz sana abi diyor muyuz lan? Abi ne yaptın ya? Adamı resmen abi elektrik şerefsizini ikiye böldün lan. Yaparlar. Ulan. Bu uç nereden çıktı lan? Sana ne? Aa! Yeter, elektrik beni de öldürdün. Sizleri de hapse atmam gerekiyor. Atmış. Göreceğiz bakalım, atıyor muymuş? Atacak mıymış? Ne oluyor lan? Aa! Ne oluyor lan? Seninki boss gelecek lan. 3. Son gelecek. San mı gelecek? Evet. O ne lan? Aa! Ne oluyor lan? Beyaz bir şey var. Oğlum bu ne? Aa! Orada bir şey mi vardı? Ne oluyor lan? Oğlum burada da bir şey var. Havada bomba uçuyor. Ah. Sen ne anlatmaya çalışıyorsun lan bize? Bir şey anlatmaya çalışmıyorum bak. Ah.
Bu ne lan, duvarın altında da patlamaya başladı. Boss geliyor demek bu. Boss. Boss'u. Ben. Sen misin lan boss? Benim tabii ki de. Ne sandın? Size engel olacağım. Olursun olursun. Yeni özelliğimi siz bilmiyorsunuz. Lan. Lan. Aa, ne yaptın lan bana? Şimdi işin bitti. Ah. Ah. Ulan ne yaptın lan kardeşime? Hapse gitti. Ulan, ulan şerefsiz. Ulan seni de onların yanına yolluyorum. Ah. Elim. Ah. Elim gitti yani. Ben de gideyim en iyisi. Ah.